Sevgili dostlarım, kardeşlerim, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, herkesi ilgilendiren, hem normal insanları hem özellikle sporcuları da ilgilendiren çok güzel bir içerik ve videoyla karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Bazı tavsiyelerim olacak. Bir tavsiye videosu bu sevgili dostlarım. Şimdi son zamanlardaki ekonomikle alakalı, ekonomik krizle alakalı, ekonomiyle, ekonomiyle alakalı bir kısır döngü içerisindeyiz sevgili arkadaşlarım. Nasıl bir kısır, kısır döngü içerisindeyiz? Şimdi ben size ayrıntılarıyla bahsedeceğim ve neler yapmanız gerekiyor bazı tavsiyelerim olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlarım, biliyorsunuz her şeye zam geldi. Benzin euro, benzin euro dolar otuz T L'yi zorluyor. otuz T L bandına gitmek üzere. Az kaldı. Marketlerde, manavlarda, sebzesinde, meyvesinde, dışarıda bir araba alırken, motor alırken, hırdavatçısından tutun, işte manavcısı, bakkalı, marketi, çakkalı, gittiğiniz her yerde, spor salonları olsun, gittiğiniz her yerde zamlarla karşılaşıyorsunuz. Düşünüyorsunuz ya, diyorsunuz bir anda bu zamlar neden bu kadar oluyor? Neden bu kadar çıkıyor? Makarnaya bakıyorsunuz üç T L'den yedi T L olmuş. Patatese bakıyorsunuz on T L'den on yedi T L olmuş. Soğana bakıyorsunuz beş T L'den on beş yirmi T L'lere gitmiş. Havuca bakıyorsunuz altmış T L'leri gördü havuç. Salatalığa bakıyorsunuz bir on lira bir otuz lira. Devamlı böyle bir yükseliş, yükselişte olan zam furyası var ve biz de çok şaşırıyoruz. E, yapılan röportajlarda şurada burada işte her yer zam oluyor. Ekonomik olarak devamlı zamlar geliyor. Neden oluyor? Neden bitiyor? Neler oluyor? Bize neler oluyor? Ekonomimize neler oluyor? Bunu ben size biraz anlatayım sevgili arkadaşlarım. Şimdi sevgili dostlar, biliyorsunuz ki asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L oldu. İşte devlet memurlarına zam, maaşlarına zam yapıldı. Kamu görevlilerinin maaşlarına zam yapıldı. İşte en düşük öğretmen başlangıç maaşı yirmi üç bin lira oldu. Biraz tecrübeli usta öğretmeni yirmi beş bin lira oldu. Baş öğretmenin yirmi altı bin, yirmi yedi bin lira oldu. İşte polisin yirmi beş bin lira oldu. Bekçinin yirmi üç bin lira oldu. İşte kaymakamın elli bin lira oldu falan filan. Ben hepsini araştırdım, baktım arkadaşlar. Yeni zamlar yapıldı maaşlara. Şimdi en basit şöyle bir örnek vermek istiyorum sevgili dostlarım. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L değil mi? on bir bin dört yüz iki T L'den aşağıya hiç kimse yasal olarak işçi çalıştıramaz. on bir bin dört yüz elli T L'den aşağıya işçi çalıştıranlara da e, şikayet ettiğiniz zaman yasal süreç başlar sevgili arkadaşlarım. Hiç kimse on bir bin dört yüz iki T L'nin altına işçi çalıştıramaz sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bahsetmek istiyorum. Bir işçinin işverene maliyeti on bir bin dört yüz iki T L net olarak eline veriyor. Bu net maaşı. E, brüt olarak da sevgili arkadaşlar bir işverenin işçiye maliyeti, sigortası, şusu busu on beş on altı bin lira, on yedi bin T L'lere kadar çıkıyor sevgili arkadaşlar. İşte sigortası, vergisi, bilmem nesi, şusu busu derken şimdi Çıkıyor. Ee, sigaraya, alkole de, alkolün de Ö T V'sine yüzde on beş zam yapıldı. Devamlı zamlar yapılıyor. Asgari ücrete zamlar yapılıyor. Asgari ücret zam yapıldıkça işveren on beş, on altı, on yedi bin bandında bir işçiye para verdi, verdiği için sevgili arkadaşlar ne oluyor sevgili dostlarım? Bunu e, malına yansıtıyor. Otomotivcisi otomobile yansıtıyor. Marketten örnek verecek olursam üç liralık makarnayı beş lira yapacak ki, üç liralık patatesi on lira yapacak ki, on liralık pirinci on beş lira yapacak ki, on yedi liralık on beş liralık kolayı yirmi lira yapacak ki, ondan sonra atıyorum sattığı her ürüne üç lira beş lira koyacak ki ne yapacak? İşçiye verdiği o asgari ücret farkını oradan çıkarmak zorunda kalıyor sevgili arkadaşlar. Yani bir kısır döngüye giriyoruz. Nasıl bir kısır döngüye giriyoruz? Asgari ücret yükseldikçe işveren de sattığı ürünün, ürünün üzerine koydukça ne oluyor arkadaşlar? O zam hiçbir işe yaramıyor. Yani para pul oluyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sevgili dostlarım, bir kısır döngü oluşuyor ekonomide. Bu kısır döngü devamlı olacağı için arkadaşlar ve bu böyle şu anda devam ediyor. Bu şekilde görüneceği için bazı tavsiyelerim olacak ben size, benim size. Eğer bu konuyla alakalı benim aksi bir fikrim ya da farklı bir fikir söylemek istiyorsanız da videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ama benim çıkartmış olduğum sonuç bu. Yani adam bir yerden bir on tane işçi çalıştırıyorsa sevgili arkadaşlar, on tane işçinin maliyeti aylık on yedi binden yüz yetmiş bin lira yapıyor. Sigortasıyla bilmem nesiyle asgari ücretlinin. E, asgari ücretten daha fazla da alan var. Atıyorum yirmi yirmi beş bin lira alan birisinin sigorta primi daha yüksek. yirmi bin lira alan bir e, kişi diyelim ki bir öğretmen. Bir özel okulda yirmi bin T L alıyor. İşverenin, işverenin ona maliyeti e, yirmi yedi bin liraya çıkıyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bir okul ne yapmış oluyor? Okul işte geçen sene özel bir okul kırk bin liradan otuz bin liradan kırk bin liradan e, yıllık anlaşma yapıyorsa bir kişiyle, bir öğrenciyle, öğrenci velisiyle bu yıl yüz bin liraya yüz on bin liraya çıkarttı sevgili arkadaşlar. Yani asgari ücret arttıkça, maaşlar arttıkça, maliyetler yükseldikçe, dolar euro yükseldikçe, benzin yükseldikçe özel sektörü, özel okulları, özel marketi, bakkalı, özel iş işletmeleri, herkes bu maliyeti çıkartmak için ürünlerine zam yapmak zorunda sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla da her ürününün, sattığı her ürününün üzerine her seferinde koyuyor. Yani bizim maaşlarımız zamlandıkça market fiyatları da ona doğru yukarı doğru çıkıyor sevgili arkadaşlar. iki kere iki dört. Bu kısa ve öz açıklaması. Şimdi nelere dikkat etmeliyiz, nasıl yapmalıyız? İşin artık spor sayfası olduğum için, ben spor kanalı olduğu için işin spor tarafına gelmek istiyorum.
Zaten bununla alakalı ben bir video yapmıştım. O çok önce yapmıştım. İşte Migros'tan, e, Migros'tan, Carrefour'dan, BİM'den, A yüz bir'den işte, e, üç yüz T L'ye haftalık sporcu bütçesi neler alınır diye üç yüz T L'ye ben haftalık sporcu bütçesi yapmıştım sevgili arkadaşlar. Sanırım şu anda üç bin dört bin T L oldu bu. Ben gene yapacağım. İşte BİM'e gideceğim, A yüz bir'e gideceğim falan. İşte haftalık bir sporcu bütçesi ne kadara patlıyor? En minimalize şekilde, en ucuz et, en ucuz pirinç, en ucuz işte içecek, en ucuz yağ, en ucuz tuz, en ucuz sebze, meyve neler alınabiliyorsa ben onların videosunu size yapacağım sevgili arkadaşlar. Bir tavsiye videosu olacak aynı zamanda bu. Bunu ge- gerçekleştireceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar, gelelim işin spor tarafına demiştik. Sevgili arkadaşlarım, eğer spor yapıyorsanız, sporcuysanız, vücut geliştirme yapıyorsanız özellikle ya da herhangi bir spor branşıyla uğraşıyorsanız, sporcuysanız iyi beslenmeniz lazım. İyi beslenmekten kastım önümüze geleni hapur hapur yemek değil sevgili arkadaşlar. Sağlıklı kaynaklardan iyi beslenmeniz lazım. Günde üç saatte bir bir öğün tüketmeniz gerekiyor sağlıklı tabaktan oluşan. Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım, şu andaki bu ekonomik şartlarda, bu ekonomik durumda masraflarınızı kısıp sadece beslenmenize yatırım yapmanız gerekiyor. Gerçekten de sporcuysanız, spor yapıyorsanız, vücut geliştirmeciyseniz, ailenize de çok yük olmak istemiyorsanız arkadaşlar, işte on üç on dört artık on sekiz yaş altından bahsetmiyorum ama kendi ekonomisini kendi eline almışlardan bahsediyorum. Gerekirse Nike ayakkabı giymeyeceğiz. Gerekirse Under Armour tight giymeyeceğiz. Gerekirse işte Adidas body giymeyeceğiz. İşte gerekirse e, gece dışarılara çıkmayacağız. Gerek, gerekirse alkol kullanmayacağız. Gerekirse sigara kullanmayacağız. Kötü alışkanlıklarımıza yapacağımız masrafı azaltacağız. Lüksümüze harcadığımız masrafları azaltacağız sevgili arkadaşlar. Bunu mecbur olduğumuz için şu anda söylüyorum. Yatırımımızı beslenmemize yapacağız sevgili dostlarım. Pirincimizi alacağız, etimizi alacağız, sağlıklı yağlarımızı alacağız. Zaten şu andaki ekonomik şartlarda başka bir şey alma lüksünüz yok arkadaşlar. Eğer ki ben gece dışarıda çıkayım, alkolümü de içeyim, sigaramı da içeyim, üzerime Under Armour'umu da giyeyim, işte üç tane yerine sekiz tane ayakkabım olsun, beş tane yerine altı tane eşofmanım olsun, işte şunum da olsun, dört tane atletim yerine sekiz tane atletim olsun, değişik değişik giyeyim, lüksümüz kalmadı artık şu andaki ekonomik durumda sevgili arkadaşlar. Durumu iyi olan, ekonomisi düzgün olan alır ama ben genele hitap ediyorum. Şu anda genel olarak bana gelen şikayetler, hocam işte protein alamıyoruz, protein tozu alamıyoruz, et alamıyoruz, pirinç alamıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi en minimalize hale getireceğiz ekonomimizi. Gerekirse ayakkabı almayacağız, onun yerine protein alacağız. Gere- gerekirse işte yıkayıp giyeceğiz tekrar tekrar ama etimizden, pirincimizden geri kalmayacağız. Beslenme çok önemli sevgili arkadaşlar. Beslenme üstümüzden başımızdan daha önemli. İlerleyen zamanlarda daha iyi bir iş bulursunuz. Ekonomimiz düzelir. O zaman daha iyi eşyalar, daha kıya- iyi kıyafetlerle spor yapabilirsiniz. Ya da daha iyi gözlüklerle çarşıda, pazarda hava atabilirsiniz. Ya da Under Armour'un en üst modelini giyersiniz, onunla gezebilirsiniz. Ama her şeyin bir zamanı var sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda kendi gelişiminiz için e, sadece sevgili dostlarım beslenmenize masraf yapmanız gerekiyor. Gıdanıza masraf yapmanız gerekiyor. Sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. İşte e, çünkü spor salonunda para vereceksin, pirincine para vereceksin, etine para vereceksin, sebzene para vereceksin, yağına para vereceksin. E orada spor yapmak için üzerine para vereceksin falan. Bunlara harcamamız gerekiyor şu andaki elimizdeki parayı ki şu andaki ekonomik şartlarda biz sporcu olabilelim, spor yapabilelim. Zaten vücut geliştirmecilerin vay haline, bir, bir podyum sporcusu, bir podyuma çıkacak sporcu etini günde bir kilo etini tüketmesi gerekiyor. Günde yarım kilo pirincini tüketmesi gerekiyor. Afak konuşuyorum, bu kişiseldir, değişir de. Ona göre sağlıklı zeytinyağını alması lazım, sebzesini alması lazım. Yani aşağı yukarı arkadaşlar bir sporcunun sadece gıdası, bir podyuma çıkacak sporcunun sadece beslenmesi dört bin lirayı buluyor, üç bin lirayı buluyor haftalık sevgili arkadaşlar. üç dört bin lirayı buluyor. Yani şu andaki ekonomik şartlarda zaten ben bu kadar masrafı yapayım, bir de gece, gece dışarı çıkayım, orada alem yapayım, bir de alkol sofrası kurayım, bir de dışarıda gezeyim tozayım, bir de kafeteryaya gideyim, Starbucks'a elli liraya kahve içeyim, e, gideyim Under Armour'un en iyi ayakkabı, böyle bir lüks yok sevgili arkadaşlar. O Starbucks'tan o kahveyi içmeyeceksin, evinde kahveni yapıp içeceksin. Dışarıda beslenmeyeceksin, dışarıda yemek yemeyeceksin. Abur cubur gıda, fast food gıda yemeyeceksin. Ee, dışarı gidip marketlerden cipsler, kolalar, çikolatalar bilmem neler almayacaksın. Ne yapacaksın? Ne yemen gerekiyorsa onun alışverişini yapacaksın. Ne giymen gerekiyorsa sadece onu alacaksın. Nasıl yaşaman gerekiyorsa öyle yaşayacaksın. Sporcu yaşama, sporcu gibi yaşamak istiyorsan sevgili arkadaşlar, şu anda bu ekonomik şartlarda bazı lükslerimizden vazgeçip tamamen kendi gelişimimize adapte olup, kanalize olup o yönde ilerlememiz şart sevgili dostlarım. Ben buradan biraz ekonomiyi anlattım. Oradan spora geldim ve tavsiyelerde bulundum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bu konularla alakalı yorum yapmak istiyorsanız videonun altına yapabilirsiniz sevgili dostlar. Ben sadece bu videoyu şu anda, şu andaki şartlarda sizinle bir paylaşım olarak e, yapmak istedim. Çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. E, kanala abone olursanız da ve videoya yorum yaparsanız, zil sesini açarsanız ki bir sonraki videodan haberiniz olsun. Videomun, videom ve kanalda arkadaşlarınızla, eşinize, dostunuza paylaşırsanız arkadaşlar çok memnun olurum. Kanalı büyütün ki ben de daha fazla, daha sağlıklı, daha kaliteli, daha iyi şartlarda çekimler yapayım, içerikler üreteyim, sizlere faydalı olayım. Allah'a emanet olun.